Merhabalar, adım Onur Çakın, Hacettepe öğrencisi. Endüstri ürünleri tasarımında okuyorum. Bandicam programını kullandığım için en fazla 10 dakika programla video çekebiliyorum. Ayrıca YouTube'da 15 dakikadan fazla video atamadığım için video 4-5 parttan oluşacak. Hemen hızlıca olaya el atayım. Box komutuna geliyoruz. Önce şunları bir kapatalım. Box'ımızı oluşturuyoruz. Kalınlığını 2 yapıyoruz. Genişliğini 30 yapalım. Uzunluğunu da 400 yapalım. Tamam. Ondan sonra Move komutundayken Shift'e basarak üstte Z komutun yerinden bir kopya oluşturuyoruz. OK'ye basıyoruz. Sonra Rotate komutuyla 90 derece Y ekseninde çeviriyoruz. Bunun boyu da 200 olsun. Geri Move komutuna geliyoruz. Bunu vertex olarak açıyoruz. Tutup ucundan sürüklüyoruz. Sonra vertex'imizi hadi açık kalsın. Gene Shift'e basarak yeni bir tane oluşturuyoruz kopyasını. Sonra bunu alıp buraya yerleştiriyoruz. Ve bir üst kaldı. Üstü de yapalım. Gene Shift'e basıyoruz. OK diyoruz. Ucundan yakaladığın gibi diğer uca yerleştiriyorsun. Bu da tamamdır. Sonra ünitenin arka kısmı kaldı. Ünitenin arka kısmını da yapalım. Vertex komutu açıkken box komutuna geliyoruz ve bunun vertexinden yakalayıp diğer vertexine sürdükten sonra En uç vertex'ine yerleştiriyoruz. Bunun kalınlığına da 2 diyelim. Sonra bu iç içe geçtiği için şunu bir ayarlayalım. Şu komutu önce bir kapatalım. Move komutundayken Z et. Şimdi geri vertex'i açalım snap'ten. Bunun ucunu bununla birleştirelim. Ünitemizin arkası tamamlandı. Şimdi rengini de ayarlayalım. Her şeyin. Gri olsun. OK diyoruz. Şimdi Snap'ten vertex'i kapatıp Edge komutunu açıyoruz. Ve bir box daha oluşturuyoruz. Bakıyoruz doğru mu? Evet, doğru. Ondan sonra G'ye basıp şuradan bir ızgarayı kapatalım hepsinden. Şuradan bir büyütelim. Doğru yerini büyüttük. Malum şurayı büyüteceğiz. Bunun da şunu kapatalım. Ctrl Z. Bir dakika. Şöyle bir oturayım bir. Tamam. Bunun da kalınlığını 2 yapalım. Yüksekliği kaç olsun? 15 olsun. 15 ya da böyle yapmayalım. Delete. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Kusura bakmayın. Şuraya gelelim. Bunun bir kopyasını oluşturalım. Şuraya. OK diyelim. Bunu da bir kopyasını oluşturalım. Bunun iki tane oluşturalım ki şuradakilerin eşitliği anlaşılsın. Sonra bir tane daha oluşturuyoruz. Ondan biraz daha kalın bir şekilde. Hatta ve hatta delete. Şunları biraz daha ince yapalım ki Şöyle iyi. Daha çok kitaplığa benzesin. Benim gözüme öyle geldi çünkü. Burayı da şöyle yapalım. Okey diyelim. Sanki burayla bura aynı kalınlıkta gibi. Ben de ona benzer bir kalınlık yapayım. Tamam. Şimdi şurayı ayarlayamayacağımız için burayı gene shift'e basarak şöyle bir yer ayartayım. Okey diyeyim. Sonra bunun da kalınlığını ayarlayayım. Hop. Buna da 2 diyelim. Çünkü buralar birbirine eşit gibi. Burası da televizyonun ünitesi olsun. Bence. Tam da istediğimiz gibi oldu gibi. Tamam. Şimdi buradan hatta onu yapmadan önce şuraları da ayarlayalım ki iki tane diyeceğiz. Eşit mi? Eşit. Bunun yüksekliğini 15 yapalım. Bunun da yüksekliğini 15 yapalım. Tamamdır. Şimdi bunları biraz aşağı indirelim. Şimdi buraya gelip Edge komutu açık kalsın. Edge komutu açıkken snap'ımızı çalıştırıyoruz. Ve tam dikine indirirsen oluyor. Tamamdır. Şimdi kapatalım bunu. Bunu da OK diyelim. Bunun da şu kısmı yapacağız şimdi. Buradan buraya kadar olan kapalı kısmı. 100 desek 150, 120, 120 ideal gibi duruyor. 118. Tamamdır. Şimdi Edge komutu açıkken bunu buraya indiriyoruz ve oluşuyor.
18 saniyem kalmış. Bunu durdurayım, bir daha başlatayım. Evet.